Merhabalar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Gülşah Bulut. Geçen dersimizde karışımlar konusunda kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Karışımın tanımını önce hatırlayalım. Karışım neydi? Birden fazla maddenin e, aralarında belli bir oran olmadan, aralarında bir bağ kurmadan bir araya gelerek oluşturdukları yapılara biz karışım adını vermiştik. Karışımlar oluşurken e, aralarında bağ kurmuyorlar, yani elektron alışverişi yapmıyorlar. Dolayısıyla e, gelişi güzel şekilde oluşan maddelerden bahsedeceğiz biz bu konuda. Karışımlar ikiye ayrılıyor. Ya homojen karışımız, yani diğer ismiyle çözelti, ya da heterojen karışımız, o da diğer ismiyle adi karışım. Bu karışımların birbirlerinden yapıları farklı. Nasıl? Homojen karışımda çözünen ve çözücü madde birbiri içerisinde eşit olarak dağılmış. Heterojen karışımda, yani adi karışımdaysa birbirine karışan maddeler eşit olarak dağılmadıkları için biz genellikle tek tip bir görüntü heterojen karışımlarda elde etmiyoruz. Şimdi karışımların özelliklerine bakalım. Karışımların özellikleri demiştik, birden çok maddenin bir araya gelmesiyle oluşacaklar. Saf madde değillerdir çünkü biz saf maddeleri ikiye ayırmıştık. Saf maddeler ya elementti ya da bileşiklerdi. Fiziksel yollarla oluştukları için yine fiziksel yollarla bileşenlerine ayrılırlar. Hatırlayın, bileşikler için demiştik kimyasal yollarla oluşurlar. O yüzden kimyasal yollarla ayrılırlar bileşikler. Karışımlar oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Yani biz örneğin salata yaptığımız zaman salatalığın domatesin tadını yine ayırt edebiliriz salatanın içinde. Ama bileşik oluşturduğumuzda zaman, örneğin su yaptığımız zaman hidrojen ve oksijenin tadını algılayamazsınız. Çünkü oluşan maddeler artık özelliklerini tamamen kaybetmişlerdir. Bileşenler arasında belli bir oran yoktur. Yani istediğimiz oranla karıştırabiliyoruz. Ama bileşiklerde böyle değildi. Oran belli olmak zorundaydı. Belirli sembol ya da formülleri yoktur karışımların. Semboller için elementlerde kullanıyorduk. Elementleri temsil ediyordu. Formülleri de bileşikleri gösterirken kullanıyorduk. Belirli erime ve kaynama noktaları da yoktur karışımların. Ama bileşiklerin belirli erime ve kaynama noktaları vardı. Su bir bileşikti. sıfır derecede donuyordu. yüz santigrat derecede kaynıyordu. Eğer içerisine biz suyun tuz katarsak ve tuzlu su yaparsak, yani bir karışım elde edersek, o zaman bunun kaynama noktası yüz santigrat derecenin üzerinde olacaktır. Net bir sayı veremiyoruz çünkü kattığımız tuzun miktarına göre kaynama noktası da değişecektir. Aynı şekilde donma noktası da tuz miktarına göre değişecektir. Homojen veya heterojen yapıda olabilirler. Zaten söyledik, ya homojen olacaklar, yani tek tip çözelti şeklinde, ya da heterojen yapıda olacaklar, adi karışım şeklinde.
Şimdi heterojen karışımlarla başlayacağız. Adi karışım. Ne demek istiyoruz? İki madde bir araya gelecek, karışacak ama karışanlar eşit olarak dağılmadıkları için biz bunları tek tipmiş gibi görmeyeceğiz genellikle. Tek tip gördüğümüz heterojen karışımlar var ama biz genellikle işte mesela toprak içerisinde çakıllar var, yapraklar var, e, kumun irili ufaklı taneleri var. Yani bu bir heterojen karışımdır. Veya neye örnek verebiliriz heterojen karışımlar için? Mesela zeytinyağlı su. İşte suyun içerisine zeytinyağı döktüğünüz zaman zeytinyağı üstte kalır. Karışmaz birbirine yoğunluk farkından dolayı. Veya tebeşir tozuyla suyu karıştırdığınız zaman e, tamamen çözülmeyecektir tebeşir tozu. Veya süt, mesela süt tek tip gibi görünür veya ayran tek tip gibi görünür ama aslında e, homojen değildir, heterojendir. Neden? Ayranı beklettiğiniz zaman yoğurt dibe çökecektir ya da sütü beklettiğiniz zaman süt üstünde kaymak olarak kalacaktır. Bu da onun homojen olmadığını, yani karışanların eşit olarak dağılmadığını gösterir. Bakalım şimdi özellikleri her yerinde aynı olmayan, bu önemli. Yani her yerine eşit olarak dağılmamış diyor. Karışanların eşit dağılmadığı e, heterojen maddelere, yani karışımlara adi karışım diyoruz. Heterojen karışımlara dışarıdan baktığımız zaman genellikle tek tip görmüyoruz. Yani irili ufaklı taneliklerin ya da zeytinyağlı suda ya da kumlu suda olduğu gibi işte e, üstte ya da dipte çökmeleri veya talaşlı suda olduğu gibi e, maddeleri gör, e, karışımın içerisindeki maddeleri net olarak görebiliyoruz. Örnek toprak, ayran, süt, salata, duman, Türk kahvesi, kumlu su, zeytinyağlı su, tebeşir tozu su karışımları heterojen karışımlardır. Bu karışımlar dışarıdan bakıldığı zaman genellikle tek tip görünmezler. Yani o karışan maddeleri gözümüzle ayırt edebiliriz. Homojen karışımlar diğer ismiyle çözelti. Çözelti denildiği zaman aklımıza homojen karışım olarak gelecek. Ne demek? Bu da heterojenin tam tersi. Yani her yerinde e, özelliklerini eşit olarak gösteriyor. Her yerine o zaman çözünen ve çözülmüş maddeler eşit olarak dağılmış. Karışanların birbiri içerisinde eşit olarak dağıldığı karışımlara biz homojen karışım yani çözelti adını veriyoruz. Tek bir madde gibi görünüyorlar. Dışarıdan bakıldığında tek bir madde. Örneğin hava tek bir madde gibi görünüyor. İçerisindeki gazların çeşidini ayırt edemeyiz, göremeyiz. Deniz suyu, e, gazoz, burun damlası, maden suyu, lehim, kolonya, çelik, tunç, şekerli su, tuzlu su, e, maden suyu, sirke, tentürdiyot, tuzlu su karışımları homojen karışımlara örnektir. Bunlar da dışarıdan bakıldığı zaman tek tip görünüyor. Yani siz suyu alıp içerisine su bir bileşiktir. İçerisine tuz kattığınız zaman karışım elde edersiniz. Tuz çözünür, erimez, çözünür. Çözündüğü zaman e, içerisindeki tuz taneciklerini göremeyiz. Ne olmuştur artık? Homojen bir karışım elde etmişizdir. Veya işte sirke aynı şekilde, tentürdiyot, doğalgaz, deniz suyu. Şimdi bunların karışanlarını inceleyelim.
Şimdi çözelti yani homojen karışımlardan bahsediyorum. Bunların e, tipleri katı katı olabilir. Yani iki katı madde birbirine karışmış olabilir veya biri katı biri sıvı olabilir veya sıvı sıvı olabilir, sıvı gaz olabilir veya gaz gaz olabilir bu çözeltiler. Bunların e, fiziksel hallerini ve bileşenlerin cinsini inceleyelim. Çelikle başlayalım. Çelik bir homojen karışımdır. Katı katıdır. Demir ve karbonlardan oluşur. Demir ve karbonun bir araya gelmesiyle oluşur. Lehim katı katıdır. Kalay ve kurşunun bir araya gelmesiyle oluşur. Tunç katı katıdır yine. Bakır ve kalayın karışmasıyla oluşur. Tuzlu su katı sıvıdır. Tuz ve suyun bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Yani karışanlar tuz ve sudur. Şerbet katı sıvıdır. İşte şeker ve suyun bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Burun damlası katı sıvıdır. Tuz ve suyun karışmasıyla oluşmuştur. Kolonya sıvı sıvıdır. Alkol ve suyun bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Sirke sıvı sıvıdır. Asetik asitle suyun karışmasıyla oluşmuştur. Deniz suyu sıvı gazdır. Yoğun miktarda oksijen gazı vardır deniz suyun içerisinde. O yüzden gaz ve su karışımıdır. Maden suyu sıvı gazdır. Karbondioksit gazıyla suyun karışımıdır. Hava gaz gaz karışımdır. Karbondioksit, oksijen, azot gazlarının karışmasıyla oluşmuştur. Doğal gaz yine gaz gaz karışımdır. Metan, etan, propan ve bütanın karışmasıyla oluşmuştur. Bunlar dediğimiz gibi tek tip görüntü var. Dışarıdan baktığımız zaman şerbetteki şekeri göremiyoruz. Burun damlasının içerisindeki tuzu göremiyorsunuz. Ya da maden suyunun içerisindeki karbondioksit gazını göremiyorsunuz. Dışarıdan bakıldığında tek tip ama aslında içerisinde çözücü ve çözünen maddeler vardır. Burada bu ikinci sırada yazdıklarımız kalay, kurşun, karbon, su, e, şunlar özellikle çözücü maddeler. Diğerleri de ön tarafta yazdıklarımızda şunlar demir, kalay, tuz, şeker gibi, bunlar da çözünen maddeler olarak söyleyeceğiz. Eğer bir karışımın içerisinde su var ise mutlaka su çözücüdür. Bunu asla unutmayalım. Evet, çözünme nasıl gerçekleşir ondan bahsedelim. Çözünen maddenin çözücü içerisinde gözle görülmeyecek kadar küçük taneciklere ayrılmasına, yani dağılmasına biz çözünme diyoruz. Şimdi biz homojen karışım için dedik ki homojen karışım, homojen Homojen karışımda maddeler çözücü artı çözünen maddeden oluşuyor. Mesela çözücü su, çözünen, çözünen maddemiz tuz, oluşan karışımımız tuzlu su. Suyun içerisine tuz atıyoruz. Ee, su yani çözücü, çözünen madde yani tuz taneciğinin etrafını gelip sarıyor ve onu e, en küçük taneciklerine kadar parçalamaya çalışıyor. Yani burada çözücü ve çözünen maddelerin aslında bir etkileşime girmesi gerekiyor ki e, tuz ne yapılabilsin, çözünebilsin. Su gelecek, tuzun etrafında, işte bu örneğin tuz molekülümüz olsun. Su molekülleri gelecek, tuzun etrafını saracak ve bu tüm tuz tanecikleri için işte buradaki tuz taneciğin etrafında su molekülleri gelip saracak. Dolayısıyla her yerde eşit miktarda dağılacağından dolayı biz buna homojen yani çözelti adını vereceğiz. Evet, burada bakalım görselde çözünme olayın temsili hali. Şimdi bu görselimiz şunlar suyu temsil ediyor. Bunlar su. Bunlar su. Bu da örneğin bizim tuzumuz olsun. Su gelecek, tuzu attık içerisine. Su tanecikleri gelecek, tuzun etrafını saracak. Bakın gelmiş, su tanecikleri gelmiş, bu tuzun etrafını sarmaya başlamış. Burada gelmiş, etrafını sarmaya başlamış. Bakın burada su, tuz, su, tuz, su, tuz. Yani her yerde hem tuz taneciklerini görüyorum, her yerde hem su taneciklerini görüyorum. Dolayısıyla eşit bir şekilde dağıldığı için biz buna homojen çözelti adını veriyoruz. Ee, şimdi maddeler çözünüyor ama çözünürken iyonlarına ayrışıp ayrışmama özelliğine göre elektriği iletecekler ya da iletmeyecekler. Suda çözünürken eğer madde iyonlarına ayrışıyorsa o zaman bu çözeltimiz elektrik akımını iletir. Biz bu çözeltilere elektrolit çözeltiler deriz. Elektrik akımını ilettiği için buradaki kelime, önemli kelimemiz iyonlarına ayrılması. İyonlarına ayrılan madde kimdi? Tuzdan bahsediyorum. Hatırlayın, N A C L iyonik yapılıydı. Yani kristal örgü yapılı bir bileşikti. Dolayısıyla suda çözünürken de iyonlarını ayrılarak çözüleceğinden dolayı bu maddemiz yani tuzlu su elektrik akımını iletir. Elektrolit bir çözeltidir diyoruz. Ee, dolayısıyla tuzlu su elektrik akımını iletir. Bunun dışında kim iletebilir? Mesela limonlu su, sirkeli su elektrik akımını iletir ama şekerli su elektrik akımını iletmez. Çünkü şeker C altı H on iki O altı, bunları öğrenmiştik. Bileşik formülüydü bu da. Bu moleküler yapılıydı. Moleküler yapılı olduğu için Elektrik akımını iletmeyecektir. Çünkü suda çözündüğünde moleküllerine ayrılacaktır. İyonlarına ayrılamadığı için elektrik akımını iletmeyecektir. Bunlara dikkat edelim. Alkollü su da elektrik akımını iletmez. Şekerli su da elektrik akımını iletmez. Ama sirkeli su, limonlu su, tuzlu su elektrik akımını iletir. Şimdi maddeler, yani homojen karışımlarda maddeler karışma miktarına göre derişik ya da seyreltik olabilirler. Eğer ben e, tuz miktarını e, karışımımda artırırsam derişik, tuz miktarını azaltırsam seyreltik bir çözelti ede- elde edebilirim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi çözücü ve çözünenlerimiz var. Çözünenleri eşit olduğunda örneğin yüz milim su A kabı, bu da B kabımız. Buna da aynı miktarda su koydum. Su burada nedir? Çözücü mü çözünen midir? Çözücü maddeydi su. Çözücü. Bunun içerisine beş gram tuz. Bunun içerisine de on gram tuz atıyorum. Tuz nedir burada? Tuz da çözünen maddedir. Şimdi o zaman ikisindeki çözücü miktarı aynı. Bundaki tuz miktarı daha az, bundaki tuz miktarı daha fazla. Dolayısıyla biz diyoruz ki çözücüler eşit olduğu evrede çözünen miktarı daha fazlaysa, çözünen miktar burada olduğu gibi daha fazlaysa bu çözelti daha derişik, bu çözelti daha seyreltiktir. Yani derişik çözeltiden kastımız çözünen madde miktarının fazla olması, seyreltik çözeltiden kastımız da e, çözücüler eşit olduğu sürede çözünen madde miktarı eğer az ise de seyreltik çözelti elde ediyoruz. Mesela görselde bakalım. Çözücü moleküllerimiz, örneğin su diyelim buna. Çözünen moleküllerimiz, örneğin şeker diyelim bunun içinde. Bakın buradaki çözünenlere, çözünen bir, iki, üç, dört, beş tane şeker molekülüm var. Bunlarda suyum, bir sürü su var değil mi? Çok fazla miktarda su var. Yani çözücü miktarı fazla. Ama ne kadar şeker var? beş adet şeker var. Buraya bakalım. Buradaki şekerlere bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. on beş adet şeker var. E, çözücüler aynı, su miktarı aynı, sular aynı. Hangisinde daha fazla şeker fazla? Bu kapta daha çok şeker var. O zaman bu kabım daha derişik bir çözelti. Derişik. Bu kap ise daha e, daha seyreltik bir, bunun içinde daha seyreltik bir çözelti diyeceğiz.
Yani çözünen maddemiz çoksa derişik, çözücümüz, e, çözünen maddemiz azsa seyreltik çözelti elde ediyoruz. Şimdi e, karışımları oluşturduğumuz zaman evet tuz ve şekeri koyuyoruz, e, karıştırıyoruz ama bunların hızını artırabiliriz veya azaltabiliriz. Nasıl yapıyoruz bunu? Çözünme hızını etki eden faktörler var. Birincisi sıcaklık, ikincisi tanecik boyutu, üçüncüsü de karıştırmamız. Bunlar çözünme hızını değiştiriyor, etkiliyor. Çözünme hızını etki eden faktörlerden birincisi sıcaklık. Şöyle düşünün, çayınız soğuk olduğunda mı şekeriniz daha çabuk çözünür yoksa e, çayınız sıcak olduğunda mı? Sıcak olduğunda daha çabuk e, çözünecektir. Bakın burada erime kelimesini kullanmıyorum. Siz çaya şeker attığınızda şeker erimez. Çünkü erime demek katıdan sıvı hale geçmedir. Ama biz burada ne diyoruz? Çözünme kelimesini kullanıyoruz. Çünkü şeker tanecikleri çayın içerisinde, yani suyun içerisinde çözünür, gözle görülmeyecek hale gelir. Ama hala içerisinde şeker vardır. Siz o suyu buharlaştırdığınızda kapta, yani sıcaklıkla şekeri altta görebilirsiniz. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz lazım. Erime değil, çözünme kelimesini kullanacağız. Unutmayın. Sıcaklık ne demek? İşte sıcaklık arttığı zaman kapta e, çözünme hızını arttırır. Neden? Çünkü tanecikler birbirine daha çok çarpacaktır. Daha çok çarptığı için ne olacaktır? Çözünme hızı da hızlanacaktır. Bunu unutmuyoruz. Ne kadar sıcaklığımız fazlaysa çözünme hızımız o kadar fazla. Görsele bakalım. yüz mililitre su yirmi santigrat derecede. yüz mililitre su elli santigrat derecede. Burada yüz mililitre sular nedir? Çözücülerdir, değil mi? Çözücü. Bu şeker. Bunlar çözünen maddelerimiz. Çözünen. Çözünenler eşit miktarda. Şu anda baktığınızda çözücüler eşit, çözünenler eşit, aynı miktarda. Şu anda bu iki kabın, A kabı ve B kabı dersek, bu iki kabın derişimi birbirine eşittir. Çünkü aynı miktardalar. Peki neye bakabilirim? Hangi kap daha hızlı çözünür? Bu kap daha hızlı çözünecektir. Çünkü sıcaklık elli santigrat derece. Bu birazcık daha geç çözünecektir. Çünkü bunun sıcaklığı daha düşük. Yani bu üç dakikada çözünürse bu beş dakikada çözünecektir. Çözünme sürelerini sırala derse A'nın süresi B'den daha uzundur diyeceğiz. Sorularda buna dikkat edin. Süre kelimesi önemli. Çözünme süresi derse bu daha uzun sürede çözünür. Bu daha erken çözünür. Bunu unutmuyoruz. Evet, tanecik boyutu, temas yüzeyi. Ne demek bu? Şimdi çayınızı aldınız. Biri bir tane bir bardağa küp şeker attınız, diğerine toz şeker attınız. Hangisi daha çabuk çözünecektir? Toz şeker olan daha çabuk çözünecektir. Neden? Çünkü zaten temas yüzeyini artırmıştır. Yani bu küp şekerimiz, bu bizim toz şekerimiz.
Bunun içindeki tanecikler şu an suyla ilk önce dış yüzey temas eder. İlk önce burayı çözmeye başlar su tanecikleri. Ama bu küp şey, toz şekerde zaten tüm tanecikler açık olarak bulunduğu için su tanecikleri her yere rahatlıkla girecek ve toz şekeri rahatlıkla çözecektir. Ama burada önce dışı çözecek, sonra içtekilere geçecek. O yüzden birazcık uğraştırıcı olacaktır küp şekerin erimesi. O yüzden diyoruz ki temas yüzeyinin artması, yani tanecik boyutunun artması çözümü hızını arttırır diyeceğiz. Bakalım burada sıcaklıklarını aynı vermiş. yirmi beş santigrat derece, yirmi beş santigrat derece, yirmi beş santigrat derece. Yani biz burada sıcaklığın çözünme hızının etkisini göremeyiz. Çünkü sıcaklıklar eşit. Neyin çözünme hızının etkisini görebilirim? İşte tanecik boyutunu. Neden? Burada küp şeker koymuş. Burada daha küçük olan pudra şekeri koymuş. Burada toz şekerler koymuş. En hızlı çözünen kim olacaktır? Sıralama yaparsak A, B, C kapları dersek B kabı en hızlı çözünür. Sonra C kabı çözünür. Sonra A kabı çözünür. Sürelerini sırala derse örneğin beş dakikada çözünecektir. dört dakikada çözünecektir. iki dakikada çözünecektir. Dolayısıyla en uzun sürede çözünen A kabı, sonra C kabı, sonra B kabı olacaktır. Buna dikkat edelim. Diğer e, çözüm hızını hızlandıran özelliğimiz karıştırma, yani karıştırıcının olması. İşte çayı koydunuz, şekeri koydunuz. Bu defa kaşık kullanmanızda çözünme hızını ne yapacaktır? Etkileyecektir. Çünkü çözücüyle çözü, çözücüyle çözünen madde arasındaki etkileşim, yani birbirlerine temas etmeleri çözünme hızını arttırıyor. Dolayısıyla karıştırıcının olması tanecikleri birbirine daha çok yaklaştıracak ve ne yapacaktır? Çözünme hızını hızlandıracaktır. Buraya bakalım, yüz mililitre su, sular eşit, çözücüler, şekerler eşit, sıcaklıklar eşit. Ne yapmış? Bu kaba A kabı, B kabı dersek bu kaba bir karıştırıcı koymuş. Karıştırıcıdan dolayı bu kapta çözünme hızı daha hızlı olacaktır. Örneğin üç dakikada çözünecek. Bu beş dakikada çözünecektir. Dolayısıyla karıştırıcının olması çözümü hızını etkiler, artırır. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Ders çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.